Merhabalar. BAZ Girişim'de bugün sizlere yurt dışı pazar araştırma desteğinden bahsediyor olacağım. Ben Hatice Akbulut. Hoş geldiniz. Yurt dışı pazar araştırma desteği Ticaret Bakanlığı'nın 5973 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile şirketlere sağladığı desteklerden biridir. Şirketlerin hedef pazarlarına yönelik gerçekleştirdikleri yurt dışı pazar araştırma faaliyetleri desteklenmektedir. Hedef pazarlar, Ticaret Bakanlığı tarafından önceden onaylanan ihracat planında yer alan hedef ülkeleri içermektedir. Bu planla ilgili bilgileri belgeler kısmında bahsediyor olacağım. Bu kapsamda desteklenen giderler, ulaşım, iki kişi için ulaşım ve konaklama giderleri, bu yıllık 379 bin lira, bin TL seyahat başı olmaktadır. Aynı ulaşım ve konaklamada günlük konaklama gideri kişi başı 9486 liradır. Bu destekte harcamalarınızın %50'sine kadar geri alım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu desteğin kapsam ve üst limitleri nelerdir diye baktığımızda bir yılda bir şirket en fazla 5 ülke ziyareti yapmaya hak kazanmaktadır. Aynı ülkeye bir yılda en fazla 2 defa ziyaret gerçekleştirilebilir ve bir firma ömrü hayatı boyunca en fazla 20 adet yurt dışı pazar araştırma desteği, yani biz onu kısaca seyahat desteği diyeceğiz. En fazla 20 adet seyahat desteği başvurusunda bulunabilir. Peki bir seyahat desteğinde en fazla kaç ülkeye gidilebilir? Örneğin Avrupa'ya gittik, 7 tane 10 tane ülkeyi ziyaret ettik. Bunların hepsinden destek alabiliyor muyuz? Bunun cevabı hayır. Faaliyet sırasında ziyaret en fazla 3 ülke desteklenir. Biz eğer 3'ten fazla ülke ziyareti gerçekleştirdiysek ilk 3 ülke için destek alabilmekteyiz. Bu desteklerde pazar araştırması süremiz ne kadardır diye bakacak olursak en az 2 gün, en fazla 10 gün süreyle yapacağımız ziyaretler desteklenmektedir. 20 günü aşan faaliyetler kesinlikle desteklenmeyeceği gibi 20 güne kadar olan faaliyetlerin ilk 10 günü destekleniyor.
Şimdi burada dikkat etmemiz gereken hususlar var. Aynı ülkeye bir fuarlara katılım için gidebiliriz. Fuarlarda stand kurarak pazar araştırması faaliyetinde bulunabiliriz. Aynı anda iki destekten birden faydalanamayız. Eğer fuarlara katılım olarak katılım gerçekleştirdiysek, standımız yoksa pazar araştırması desteğinden faydalanabiliriz. Yurt dışında ofis, mağaza, showroom, depo gibi birimlerimiz varsa bu ülkeye yapılacak pazar araştırma faaliyetleri desteklenmez. Şirket çalışanlarının eşleri ve ikinci derece akrabalarının seyahat giderleri desteklenmez. Bu kişiler, eşler ve ikinci derece akrabalar şirket ortağı veya SGK'lı çalışanı olsa bile destek kapsamı dışındadır. Bunların ziyaretleri desteklenmez. Şimdi destekten faydalanmak isteyen firmaların bazı belgeleri hazırlaması gerekmektedir. Bunlardan en önemlisi her gün için en az bir tane kartvizit alıyor olmamız gerekiyor. Biz bu kartvizitte hangi firmayla görüştük, kurumun, şirketin bilgileri, e-postaları, web adresleri ve görüşülen kişilerin isimleri mutlaka Ticaret Bakanlığı'na iletiyor olmalıyız. Zaten destek başvurusu sırasında ilgili sayfalarda her gün için faaliyetleri detay detay anlatacağımız bölümler bulunmaktadır. Burada az önce saydığım bilgilerin yanında hangi GTİP numarasıyla o müşteriyle görüşme sağladık, hangi NACE koduyla görüşme sağladık ve bu görüşmenin sonucu nedir? Bunu da iletiyor olmamız gerekiyor. Örneğin bu illa olumlu sonuçlanması gerekmiyor. Bu görüşme sonunda fiyatımızı pahalı bulabilir, bizle çalışmak istemeyebilir, ürünlerimizin kalitesini beğenmeyebilir veya daha sonra numune isteyebilir, daha sonra görüşmek üzere plan yapılmış olabilir. Biz bunların hepsini Ticaret Bakanlığı İhracatçı Birliği'ne DYS üzerinden göndermemiz uygundur. Yani bizim görüşmede aldığımız sonuçları mutlaka iletiyor olmamız önemli. Burada kartvizitle görüştüğümüz kişilerin bilgileriyle yanıltıcı bilgi verirsek eğer ne olur? Bilgi ve belgelerde yanıltıcı olursak ne olur? Başvurumuz reddedileceği gibi gelecek 6 ay süreyle bu destekten faydalanamayız.
Şimdi bizim başvuru belgelerinde dikkat etmemiz gereken şeyler nelerdir? Öncelikli olarak katılımcılar için. Eğer katılımcı şirket çalışanı ise mutlaka o ayda faal olduğunu gösteren SGK bildirgesini iletiyor olmamız gerekiyor. Eğer katılımcı şirket ortağı ise güncel ticaret sicil gazetesi veya Hazirun cetveli ile gerçekten ortak olduğunu belgeliyor olmamız gerekiyor. Mesela ulaşım için hangi belgeler dersek, bu elektronik bilet olabilir, bu PDF veya dijital belge formunda olabilir. Bunun dışında biz trenle, otobüsle vesaire başka ulaşım araçlarıyla da bu ülkelere gidiyor olabiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken tüm bilet belgelerde hangi kişi gidiyor, ad, soyad, tarih, güzergah açık bir şekilde bildirilmiş olması gerekiyor. Biz yurt dışına çıktığımızda biniş kartları, ülkeden çıkış ve giriş tarihlerini gösteren biniş kartlarını bildiriyor olabiliriz veya pasaportlarımızda ilgili ülkeye giriş ve çıkış tarihlerini gösteren damgaların bulunduğu sayfaları İhracatçı Birliği'ne gönderiyor olmamız gerekiyor. Konaklamada nelere dikkat edeceğiz? Konaklamada otel faturası ve otel ödemesi çok çok önemli. Otelde oda kahvaltı, yani bir gecelik konaklama artı kahvaltıyı karşılamaktadır. Bunun için ayrıntılı fatura ve harcama belgesi ibraz etmemiz gerekir. Eğer biz oteli seyahat acentesi veya internet üzerinden rezerve ettiysek oteldeki yerimizi, bu noktada yine hangi kişiler konakladı, ad soyad tarih bilgileri açıkça belirtiliyor olması gerekiyor. Ödeme belgeleri yine her zaman olduğu gibi faturalar şirket adına düzenlenir ve ödemeler şirket hesabından yapılır. Kuralımız geçerli olmakla birlikte bazen yurt dışı konaklamalarında şirket çalışanı veya ortağının kredi kartından ödemeler yapılabilmektedir. Böyle durumda da şirket hesabından bu kişilere bu ödemeler için çıkış yapıldığı bilgisini bizim ibraz ediyor olmamız gerekmektedir. Bir diğer belge beyanname. Beyannameyi de yine şirket adına doldurarak iletiyor oluyoruz. Yurt dışına çıkan kişinin aile nüfus, aile kağıt örneğini de mutlaka iletiyor olmamız gerekiyor. Bunu E-Devlet üzerinden alabiliriz. Bu kağıtlı olması gerekmemektedir.
Burada gerçekten eşler gidiyor mu, akrabalar gidiyor mu bunun belgelenmesi için talep edilmektedir. Burada en önemli başvuru belgelerimizden biri de Ticaret Bakanlığı tarafından onaylanmış ihracat planıdır. Bu da 15 Nisan 2024 tarihinde yurt dışı pazar araştırması desteğine ön şart getirilmiştir. Bu ön şart şirketler tarafından pazara giriş projesi hazırlama desteği kapsamında bir ihracat planı yazılmış olmalı ve bu planın da Ticaret Bakanlığı tarafından onaylanmış olması gerekmektedir. Bu yazdırılan, hazırlatılan bu ihracat planında en fazla 20 hedef ülke belirlenmekte ve yurt dışına yapılan seyahatlerde sadece bu planda belirtilen hedef ülkelere yapılan seyahatler desteklenmektedir. Bu ihracat planının yazılması için şirketler kendi personeli tarafından plan yazdırıp Ticaret Bakanlığı'na şirket başvuru evraklarıyla birlikte KEP üzerinden başvurarak bu planı onaylatabilir ve daha sonra bu plan onaylandıktan sonraki seyahat desteklerinden faydalanabilir. Ayrıca danışmanlık şirketlerine de bu planı yazdırabilir. 5448 sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesinde eklerindeki yönetim danışmanlığı danışmanlık şirketleri yanında Ticaret Bakanlığı tarafından belli kriterlere sahip akredite olmuş danışmanlık şirketleri tarafından yazdırılan, hazırlatılan ihracat planı da yine KEP üzerinden Ticaret Bakanlığı'na iletilmek suretiyle önce ön onay başvurusu alınır. Hangi danışmanlık şirketine yazdırmak istiyorsa şirket Ticaret Bakanlığı'na KEP üzerinden ön onay başvurusu yapar. Bu başvuru ile onay aldıktan sonra 6 ay içinde ilgili danışmanlık şirketi bu ihracat planını yazar ve bakanlığa ihracat planı gönderilir. Bu plan onaylandıktan sonra özür dilerim, ekranım gitti. Bu ihracat planı onaylandıktan sonra yapılan seyahatler için seyahat desteği alabilmeye hak kazanmaktayız.
Şimdi bizim destek süresi ve ödeme koşullarında dikkat etmemiz gereken nedir? Türkiye'ye bir kere yurt dışına çıkış tarihlerimiz önemli olduğu gibi Türkiye'ye dönüş tarihlerimiz de önemli. Türkiye'ye giriş tarihinden itibaren en geç 3 ay içinde İhracatçı Birliği'ne bu destek başvurusu için başvuru gerçekleştirilir. Ya burada bir gün bile kaybediyor olsak bu başvurumuzu yapamıyoruz maalesef. Yine her zaman olduğu gibi tüm desteklerde olduğu gibi tüm ödemeler şirketin banka hesabı üzerinden yapılmalı. Kredi kartı harcamaları ve banka onaylı hesap dökümleri, çek ödemesi gibi belgeler de yine banka onaylı olarak ibraz edilmeli. Tüm faturalar da şirkete yönelik yapılmalıdır. Bu konuda benim anlatacaklarım bu kadar. Seyahat desteği, yani yurt dışı pazar araştırma desteği ve ihracat planı hakkında bilgi almak istediğinizde biz her zaman burada olacağız. Aklınıza takılan soruları sormaktan lütfen çekinmeyin. İyi günler dilerim.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim.com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.